Selamlar değerli takipçilerim, merhabalar. Ee, bugün birkaç mekanı gezeceğim. Burada bu mekanlarda anlatılamayacak kadar güzel lezzetler var. Bu lezzetleri sizlerle beraber görüp paylaşacağız. Siz de ileriki tarihte eğer bu yerlere gelir rotanızı bu tarafa çevirirseniz muhakkak uğrayabileceğiniz, uğradığınız zaman çok keyifli bir lezzet, çok keyifli anlar geçirebileceğiniz bu mekanları e, ziyaret etmenizi özellikle tavsiye ediyorum. Evet, hadi bakalım. Şimdi şoförümüz biraz sonra gelecek. Arabamız hazırlanacak, çıkacağız. Haydi bakalım. Evet değerli takipçilerim, gezmeye devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Değerli bir ustamın yanındayım. Ee, burası bir kebap salonu. Ustamızı bugün ziyarete geldik. Öncelikle kendisini bir tanıyalım. Ustam merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, sağ ol, teşekkürler.
Hocam adınız nedir? Bir kendinizi tanıtın.
Adım Mustafa Öner.
Evet. Ee, Mustafa Ustam, buraya gelenler ne yiyecekler?
Buraya gelenler çöp şiş köfte, tavuk ızgara, Adana, e, döner var. Karışık yapabilir.
Şimdi döneri, dönerimiz var. Adana var.
Evet, evet.
Urfa var. Efendime söyleyeyim. Tavuk yiyebilirler.
Tabii.
Kanat var mı?
Kanat da var.
Kanat da var. Oo, incik ve hepsi hepsi köfte.
Kanat da var. İncik var.
Şimdi buranın köftesi çok meşhur. Ustam maşallah on dokuz yıllık bir ustalığa sahip. Ee, zaten kokuyu ta dışarıdan alıyoruz. Direkt geliyoruz. Şimdi ızgaranın başındayız. Ustam şu anda bize iki porsiyon yarım ekmeğin içerisine, ki birinin içi alınacak, aldık.
Şöyle birinin içine alındı.
Evet. E, tuz koymadık.
İçine bir içine şey köftesini koyduk.
Tuz koymadık.
Tuzu koymadık.
Evet. Bu arada buranın bir özelliği var.
Bunu
Onu söylemeden geçemeyeceğim.
evet.
Ustam iri soğanlar var, böyle kocaman soğanlar.
Tabii pişmiş soğanlar.
Onları güzel, evet.
Mesela böyle közde soğan var.
Evet, közde soğan.
Şöyle.
Vallahi o lezzetli. Benim çok hoşuma gidiyor.
Ondan sonra közde böyle biber.
Biber.
Yeşil biber.
Oo, oo harika. Ama onlar acı herhalde.
Acı.
E ya bir de tatlı bulundur abi. Acı.
Tatlı da bazen bulunuyor. Bugün elimizde yok. Tabii bulunacak. Olur da bulunacak.
Peki. Şimdi burayı bir tarif edelim ee, Mustafa Usta. Ee, Davutlara geldiklerinde Shell benzinlik var sol tarafta. Bakın Davutlara girerken, Kuşadası'ndan geldiniz, Davutlara girerken solda benzinlik var.
Evet. Evet. Evet.
Benzinliği üç yüz metre geçtikten sonra sağ tarafta köfteci Öner yazar.
Öner ızgara.
Izgara. Hemen karşı çaprazında da bir fırınımız var. Konak fırını.
Evet.
Konak fırınının karşı çaprazında geliyorsunuz.
Doğru.
Mustafa Ustam'ı buluyorsunuz. Bakın ben şimdi burada var ya, ekmek de sarıyor değil mi?
Doğru. Ekmeği böyle kızartıyoruz.
Abi sen.
Tabii, tabii şöyle Şöyle ekmekleri kızartıyor, köftemizi böyle koyuyor.
Kameramız şöyle bir yaklaşsın. Yaklaşsın. Şöyle ızgarayı bir alalım. Kameramız şöyle bir yaklaşsın. Öner Usta, eline koluna sağlık. Vallahi Mustafa Ustam, yani bu kadar olur.
Afiyet olsun. Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biz şimdi köftelerimizi soğutmayalım. Geçip yiyeceğiz. Ben sizlere e, anlatacağım. Haydi bakalım.
Evet.
Aman aman aman. Ne kadar güzel gıcırdıyor. Ee, ustam sırrını tabii ki vermedi. Ama gelen koku anlatılmaz, mükemmel. Yani karnı aç olmayan bile geldiği zaman burada bir iki porsiyon muhakkak köftesini yiyecek. Tabii çöp şiş var, tavuk var.
Tabii.
Hepsi var burada. Böyle karnınızı doyurup gideceksiniz. Bir de bir şey söyleyeceğim. Burası esnaf lokantası olduğu için fiyatlar oldukça uygun. E, rotanıza muhakkak burayı alın.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz. E, içecek su şu an şimdilik. Ben bu suyla bir devam edeyim. Ondan sonra da şunun bir tadına bakayım. Takipçilerime anlatayım. Evet, köftemizin tadı anlatılmaz. Vallahi ustamın eline sağlık. Mükemmel olmuş. Hele bu soğanla, bir pişmiş soğanla ayrı bir lezzetli oluyor. Vallahi söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yemeğe devam. Şunları bir soğutmadan yiyelim. Haydi bakalım. Evet Mustafa abi, bu güzel sunum için çok teşekkür ediyoruz. Vallahi doyduğum, sağ olasın, doyduğumu hissettim.
Afiyet olsun.
İyi ki bu güzel mekanı açmışsınız.
Teşekkürler. Teşekkürler.
İnşallah bundan sonra uğrak yerimiz olacak.
İnşallah.
Sık sık geleceğiz. Bu güzel lezzet.
Buyurun gelin tabii.
Buranın telefonunu bir söyleyelim mi? Paylaşalım mı?
sıfır beş yüz otuz dokuz
Bir dakika. sıfır beş yüz otuz dokuz
iki yüz elli
iki yüz elli elli doksan yedi arıyorsunuz.
elli doksan yedi.
Mustafa abimi buluyorsunuz. Burada gelip bu kebapları tadına yerinde ustamızın elinde yiyorsunuz. Ustacığım, e, mekanın daimi olsun, kazancın bol olsun.
Sağ ol. Teşekkürler.
E, burada kebabımızın, köftemizin haricinde çayımız da geldi. Söylediği gibi çaylar da ikram. Böyle geldiğiniz zaman burada çayınızı, çorbanızı da içeceksiniz. Efendim, e, buradan sonra yola devam ediyoruz. Bakalım rotamızda başka neresi var? Haydi bakalım. Evet, e, kebapçıdan sonra geldik. Bu defada çok bilhassa kahvaltılarda benim sevdiğim bir olay. E, Şef Börek. Bu güzel mekanın birçok şubesi var Türkiye'nin her yerinde. Önceki videolarımızdan hatırlarsanız aynısını biz Urfa'da da çekmiştik, Şef Börek. Adana usulü yapılıyor bu. Oldukça lezzetli. Şimdi burada değerli bir kardeşim var. Hemen kendisini bir tanıyalım. Hocam merhaba.
Merhaba, iyi günler efendim. Hoş geldiniz.
Hoş gel-, hoş bulduk. Siz de e, buraya e, mekanı yeni açmışsınız. Size de hayırlı olsun.
Evet, çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun efendim.
Evet, şimdi hocam buraya gelenler ne yiyecekler?
Buraya gelenler e, özellikle e, en çok satmış olduğumuz, yani en çok tutulan böreğimiz Adana usulü üç peynirli on sekiz kat baklava hamurundan oluşan, daha doğrusu şöyle resimde de göstereyim arkadaşım çeksin.
Evet. Kamera biraz yaklaşsın.
Ee, şöyle bir böreğimiz var.
Evet.
Bu böreğimiz şu an bayağı favori.
Evet.
iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de en iyi börekçi olarak seçildik.
Seçildik.
Türkiye'de.
Evet. Evet. Ben yedim, tadına baktım ama tabii sen...
Ee, çok çok sağ olun. Şimdi yine vereceğim, yine tadına baktıracağım.
Tamam.
Ee, sıcak sıcak efendim.
Evet.
Ee, Adana usulü peynirli böreğimizin ayrıyeten kıymalısı, e, pastırmalısı, zeytinlisi, ıspanaklısı çeşitlerimiz var.
Of, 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 of. Şöyle yaklaşalım.
Onun haricinde e, tepsiden de gösterebilirim arkadaşım şöyle.
Evet. Tamam.
E, ayrıyeten bir de boşnak böreklerimiz var.
Aman.
Boşnak mantısı var.
Şimdi Boşnak, e, bu Yugoslavya tarafında yaşayan Boşnak dediğimiz kardeşlerimiz.
Aynen efendim.
Onların e, müdahale zamanında, mübadele zamanında Türkiye'ye gelirken getirdikleri bir kültür o. E, bu mantının özelliği diğerlerine göre nasıl?
Aynen öyle. Diğerlerine göre şöyledir. Yani normalde e, peynircilerin e, veyahut da e, bakkalların sattığı e, mantı biraz daha beyaz olur.
Tamam.
E, sıcak suda kaynatırlar. İnsanlar üstüne yoğurt döküp sos e, döküp ev mantısı tarzında yerler.
Yani. Evet.
Bizimkisi farklıdır. E, özelliği şu. Yine özel bir hamurdan yapılıyor. İçine kıyma konuyor. Yapılması daha zor.
Evet.
Daha zor. Daha uğraştırıcı ama tadı bir o kadar lezzetlidir. Yine aynı şekilde üstüne yoğurt ve sos döküp yenilebilir efendim.
Emek var. Ee, hanımefendiler bilhassa çok seviyorlar mantıyı. Ee, burayı bir tarif edelim mi?
Tabii ki.
Nazilli pazarı var. Kuşadası'ndan geldiniz şeye, e, Davutlara doğru giderken Nazilli pazarını buluyorsunuz. Karşısına geçiyorsunuz. BİM var, Şok var. Hemen onun yanında Şef Böreği, kime sorarsanız sorun. Burada A V M'nin içerisinde. E, adınızı bir daha alacağım.
Adım Yasin Duman.
Yasin Bey. Yasin Bey buluyorsunuz. Biz geldik diyorsunuz. Mantı yiyeceğiz. Adana usulü böyle çift kaşarlı börek yiyeceğiz diyorsunuz. İnanın, bakınız Urfa'da tatmıştım. Halen tadı damağımda. E, enfes bir sunum. Enfes bir. Hangi usta yapıyorsa, kim bulduysa bunu, bunu te-, özellikle ben tebrik ediyorum. Ur-, e, e, Adana'da bu e, tezgah arabada satılmaya başlanıyor. E, böyle sokakta, sokak sunumu yapılıyor. Daha sonra tabii bu tescil aldı. Dediği gibi arkadaşımın bir birincilik yakaladı. Peki araya girdim, özür diliyorum.
Estağfurullah, ne demek.
Şimdi Boşnak'la alakalı başka, ondan başka ne, hangi ürünler?
Boşnak böreğinin kıymalısı, yani mantısı haricinde boşnak patatesli böreğim var. Şu an tezgahta efendim. Biraz sonra size onu da tattıracağım.
Evet. Tamam.
Bir de bunun çok güzel ıspanaklısı var. Şu an elimde bitti. Sabah pişirmiştim. İki tepsi, ikisi de bitti. O da çok güzeldir.
Maşallah. Maşallah. Evet.
Onun haricinde kol böreğini genelde Türkiye'de çoğu kişi bilir efendim. Kol böreğinin patateslisi, peynirlisi ve kıymalısı. Şu an elimde benim patateslisi kaldı efendim.
Evet. Evet.
Ee, bir de küt böreğimiz var.
Küt böreği sade börektir.
Aynen sadedir.
Ee, yağlıdır. Ee, tadı güzeldir.
Ama bazı yerlerde e, ona pudra şekeri de döküyorlar.
Dökerler efendim. Daha güzel, daha lezzetli olur.
Evet, evet. Daha, daha bir tat verir. Evet.
Daha güzel ve daha lezzetli.
Evet. Onun
Aşağı yukarı bu çeşitleri koyduktan sonra on yedi on sekiz çeşit böreğimiz olur. Çünkü bu on sekiz çeşidi bulur.
on yedi on sekiz çeşit.
Onun haricinde e, pizza satarız.
Mükemmel.
E, ev pizzası. Yine orada dilim dilim satıyoruz.
Evet. Evet.
Onun haricinde e, patlıcanlı böreğimiz var. Onun aynen patlıcanlımız da var.
Patlıcanlı börek.
O da güzeldir.
Oo, süper.
Şu an elimde kalmadı. Başka bir zaman onu da e, özellikle sizi beklerim yedirmeye.
Süper. İnşallah.
E, onun haricinde simit kendimiz pişiriyoruz simitimizi çıtır çıtır çıtır.
Burada yapılıyor.
Aynen şöyle gösterebilirim onu da.
Oo, evet. Kameramız bir baksın şöyle simide.
E, şu şekilde simiti kendimiz pişiriyoruz ve simitimiz şu an bayağı güzel tuttu.
Süper.
E, onun haricinde açmalar, açmaların çikolatalısı, zeytinlisi, onlar çeşitlerimiz oluyor, ev poğaçalarımız oluyor.
Oo, süper.
İzmir boyozunu zaten özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü İzmir boyozu,
Şimdi İzmir boyozu bu bölgede çok yapılan, çok tutulan güzel bir lezzet. Bir kere İzmir'e gelenler kumru yemeden, boyoz yemeden İzmir'den ayrılmasınlar. Bunları yemedikleri zaman biz e, İzmir'in tadına baktık demesinler. İzmir boyozuyla, kumrusuyla, e, kumrunun çeşitleri çok güzel.
İzmir boyozu. Aynen öyle. Aynen. Şimdi e, diğer eldivenimi de takıyorum, bir şey göstereceğim size.
Evet. Buyurun.
İzmir boyozu herkes yapamaz.
Tabii ki.
İzmir boyozunu biz özellikle şöyle yapıyoruz. Genelde bazen spatula bıçak bile kesmez. Sert olur.
Evet.
Burada şu an bir şey gösteriyorum.
Evet.
Ben şu an bunu bak boyozu aldım, elimle kestim.
Buyurun.
Bu kadar yumuşaktır.
Buyurun.
İstediğiniz boyozcuya gidin, böyle elinize kesemezsiniz.
Ya.
Yani bunu çiğnemenize gerek yok, bıçağa gerek yok.
Evet.
Dişinizde hemen e, yumuşaktır.
Süper, süper.
E, onun haricinde aynı şekilde tahinlisi var. E, tahinli, içi boşta tabii tahinli boyoz.
Tahinli, boyoz.
Yani çeşidimiz çok.
Süper. Süper.
Müşteriyi memnun etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bir de bizim şef böreğinin en önemli özelliklerinden birisi baklava çeşidimiz çok.
Ee, bu yani böreğin haricinde baklava da var burada.
Tabii bütün baklava çeşitlerimiz var. Şu an en çok dükkanda satmış olduğumuz ürün hemen karşıda e, çikolatalı soğuk baklavamız.
Oo, çok güzel o. Sütle yapılır o.
Zaten duymuşsunuz. Aynen sütten. Ondan da vereceğim size.
Sütle yapılır. Evet.
Şu an en çok sattığımız ürünlerden birisidir.
Evet, evet.
E, Baymaz e, süt ve e, Antep fıstığı.
Şeker hastaları, diyabet hastaları da bu arada bunu tüketebilirler.
Aynen, aynen.
Çünkü e, şekeri yükseltmiyor. Onu da kesinlikle belirtelim.
Aynen efendim. Aynen. Diğer türlü midye dolma, saray burma, cevizli ev baklavası olsun, şöbiyetimiz olsun, kuru baklavamız olsun. Çeşitlerimiz daha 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 çok.
Valla ben tek bir şey söyleyeceğim.
Buyurun efendim.
Bu kurumu kim açtıysa bu mekanı, o insanı tebrik ediyorum. Böyle güzel tatları, lezzetleri bize e, yaklaştırdı. Biz yakında oturuyoruz zaten. İnşallah bundan sonra buraya rotamız düştükçe gelip bu lezzetleri tadıp e, ben heyecanlandım. Ben geçip oturayım.
Estağfurullah, ne demek? Tabii ki, tabii ki. Hemen hemen size güzel bir sunum yapacağım efendim.
E, evet, tebrik ediyorum sizi. E, söyleyecek söz bulamıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Helal olsun.
Çok çok sağ olun. Çok çok sağ olun.
Evet, bir geçelim yerimize.
Güzel bir sunum geldi. Ondan önce tabii kokusu geldi. Mükemmel kokuyor. Ee, hemen çatalımı e, Asolist, yani Adana böreği dediğimiz asıl şef böreği, şef börek yapan, yarışmalarda birincilik alan şu gördüğümüz sunum. Ee, hocam ben bir tadına bakacağım.
Tabii ki, tabii ki. Büyük bir zevk efendim.
Şimdi bunlar bir standart yakalamışlar. Urfa'da yediğimde aynen bu lezzette. Bakınız bunu muhakkak ama muhakkak rotanıza alın. Bu lezzet kaçmaz. Şimdi boşnak böreğini merak ediyorum.
Tabii ki hemen onu da alalım.
Hemen sol tarafa geldim.
Aynen.
Şu da bu neyli efendim?
Bu patates efendim.
Patatesli. Şöyle boşnak böreğinin tadına da bir bakacağım.
Yan tarafta domates, zeytin var eğer talep ederseniz.
Ee, onlar yanında ücretsiz olarak sunum yapılıyor. Zeytin, domates. Yani e, vallahi sunum on numara. Sunduğunuz bu e, şeyde e, stand, nedir bu?
Ahşap, ahşap.
Ahşap bir e, pizzaların sunulduğu kapların bir muadili ama bu dikdörtgen anladığım kadar harika.
Ee, aynen. Dikdörtgen efendim. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Evet. Yugoslavya tarafında Boşnaklar gelirken kültürlerini getirmişler. Vallahi güzel.
Güzel.
Yani ben bunu yer miyim? Tabii ki yerim. Yani boşnak böreğini o lezzeti, tadı çok güzel tutturmuşsunuz. Tebrik ediyorum vallahi.
Sağ olun. Bir,
Şimdi bir ilik daha var burada.
evet, hemen orada tahinli.
Bakınız İzmir boyozunu ben çok yedim. E burada her tarafta var aşağı yukarı ama tahinlisini hiç görmedim.
Bu tahinlisi. Aynen.
İlk defa tadına bakacağım. Tahinli boyozun değerli takipçileri. Evet şöyle bir bakalım. Çıtır çıtır. İçinde sizi bir tatlı karşılıyor. Yakışmış. Vallahi yakışmış. <laughs> Bunu da bundan sonra buradan geçtikçe tahinli boyoz kesinlikle ama kesinlikle alacağım.
Evet.
Güzel olmuş. Kim buldu bunu?
Ee, yine İstanbul Şef Börek'ten geliyor efendim.
Hı hı.
Yunus Emre ve Erkan şefimiz e, bayağı iyi çalışıyorlar. Durdurmak bilmiyorlar. Bütün Türkiye'ye börek yetiştireceğiz diye uğraşıyorlar.
Vallahi bu kişileri usta diyeyim onlara ben. Tebrik ediyorum. Ya buraya geldiğiniz zaman adam gibi karnınızı doyurup gideceksiniz ama mutlu ayrılacaksınız burada. Fiyatlar ne boyutta hocam?
Ee, şimdi porsiyon fiyatlarımız genelde gramaj olarak bakarsanız iki yüz elli gram civarı gelir porsiyonlarımız.
Evet, evet.
Fiyatlar tabii e, Şu an yirmi beş lira. Daha önce yirmi ve on yedi idi. Ekonomik krizi biliyorsunuz şu an Türkiye'deki ufak bir şey var. Fiyatlar hafif yükseliyor ama şu an piyasaya göre genelde börek fiyatları da bu şekilde efendim. Şu an yirmi beş lira porsiyon.
yirmi beş lira çok normal. Şimdi her tarafta. Yani sokak arasında e, sıradan bir açık ya, onlar darılmasın bana ne olur.
Aşağı yukarı öyle.
E, kırılmasınlar. Şimdi burada bir kalite var.
Teşekkür ederim.
Bir e, ustalık var. Bir marka var. Bir tescil var. E, bir de standart var. Yani her geldiğinizde aynı börek yemiyorsunuz. Şimdi X börekçiye gidiyoruz. E, gerçekten güzel yapmış. Ondan sonra birkaç gün zaman geçiyor, gidiyoruz ya diyor bu önceki yediğim böreğe benzemiyor. E diyor yağ zam geldi. Ya tamam da kardeşim sen standartını bozarsan müşteri bir daha gelmez ki.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Gelmez.
Aynen.
Onun için e, bu standartı lütfen e, ustalarımız devam ettirsinler. Siz hep burada kalın, biz de gelelim.
Her zaman, her zaman bekleriz.
Var olun, fiyatlarınız uygun.
Her zaman bekleriz.
Açık söylüyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz efendim.
E, buranın telefonunu bir paylaşalım mı?
Tabii ki e, buranın telefonu beş yüz kırk üç beş yüz kırk üç sekiz yüz altmış dokuz
sıfır beş yüz kırk üç sekiz yüz altmış dokuz sıfır dokuz sıfır dokuz.
sıfır dokuz sıfır dokuz.
E, bu da Aydın'ın plakası bu arada. E, şöyle yapın. Yola çıktınız. Hemen arıyorsunuz e, Yasin Bey'i.
Google'dan da bulabilirler.
He, evet.
Şef Börek Kuşadası olarak Google'dan da bulabilirler.
E, diyorsunuz ki biz on kişiyiz, beş kişiyiz ya da işte yirmi kişiyiz, yoldayız, geliyoruz. Bize hazırlık yap diyorsunuz. Hazırlığı yapıyorlar. Gelip burada güzelce karnınızı grup olarak doyuruyorsunuz. Yola devam ediyorsunuz. E, müdaimi olacağınızı adım kadar eminim. Çünkü gerçekten bakın daha önce bu boyozdan hiç yemedim. İlk defa yiyorum. E, tahinli boyoz. Ya boyoz çok, her tarafta var. Burada, burası İzmir'e yakın olması itibarıyla her tarafta var. Ama inanın bu kadar çıtır, içinde öyle tatlının saklanmış oraya şey, e, tahin saklanmış.
Aynen öyle.
Ortaya çok ayrı bir lezzet çıkmış. E, ne diyeyim, söyleyecek laf bulamıyorum. Ben yemeye devam ediyorum.
Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun efendim.
Bu arada bir şey soracağım.
Tabii ki.
Çay fiyatlarımız nasıl?
Çay fiyatlarımız dört lira efendim.
dört lira.
Ee, limonatamız var, ev yapımı.
Normal.
Onun haricinde karadut suyumuz var, orijinal efendim.
Evet. Evet.
Ee, bütün kahve çeşitlerini çıkarıyoruz. Ayrıca yani sadece börekçi olarak değil de e, bizi tanıyanlar genelde kafe olarak da görür.
Tamam.
A'dan Z'ye bütün kafe çeşitleri, içecek çeşitleri, soğuk ve sıcak hepsi A'dan Z'ye bulunur efendim.
Şey duydum ama acaba yanlış mı duydum? Sanıyorum pasta da varmış sizde.
Tabii yaş pasta da, yaş pasta.
Yani bu kadar böreğin arasında bir de pasta.
Yaş pastamız da şöyledir. Kesinlikle krem şanti yoktur içinde.
Evet.
dört sene oldu. dört senedir hiçbir şikayet almadık.
Evet.
Sırf pasta kreması kullanırız. Özellikle ve bütün pastaları çıkarız. Ustalarımız ona göre. Çok sağ olun.
Hocam e, ikrama teşekkür ediyorum.
Ne demek, rica ederim efendim.
E, inşallah e, herkes rotasına burası burayı alacak. Bu lezzetleri burada yerinde tadacak.
Evet.
Benim bir özelliğim daha var. Beğenmediğimi ben önermem. Öyle de öyle de bir yönüm var, açık söyleyeyim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Olması gereken de çok sağ olun.
Yani tabii söylerim. Derim ki yani olmuş ama e, şu şu eksik. E, kırılmasın karşıdaki kişi.
Çok çok sağ olun. Tabii.
Ama burada eksik göreceğim bir şey göremedim. Her şey çok güzel.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Gezmeye devam ediyoruz. Bakalım rotamıza başka neler gelecek değerli takipçilerim. Yola devam. Haydi bakalım.
Yorucu bir gündü ama oldukça da keyifliydi. Ee, bu mekanları tek tek gezdik. Sağ olsunlar, gösterdikleri ilgi, alaka ve sunumları çok güzeldi. Kendilerine huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mekanları daimi, kazançları bol olsun inşallah. E, vallahi bir şey söyleyeceğim. Yani ben beğenmiyorsam kesinlikle onun videosunu çekmem, önermem de. Bu lezzetler gerçekten güzeldi. E, bunu samimiyetle ifade edeyim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Değerli takipçilerim, bu ara hiç abone gelmiyor. Ee, abone olmayan izleyenler var. Gönül dostlarımız. Ya para istemiyoruz, kurban olayım. Yani sadece videonun altında abone ol butonu var. Oraya bir basın. Beğeni yapın. Yani çünkü kanalımız para kazanmaya başladı. Daha bugüne kadar hep cepten harcadık. İki yıldan beri cepten harcıyoruz. Ee, hep benden gidiyor. Emekli maaşımla, işte sponsorumuz Sayın Ömer Bey, Pekmez Dünyası, onun desteğiyle filan bu şekilde götürdük. Fakat İnşallah bakalım, az da olsa böyle yüz lira iki yüz lira da olsa sanıyorum bir para gelecek. Ee, ilk paramı aldığımda bunu sizlerle paylaşacağım. Ee, bugün ayın yirmi biri, sanıyorum yirmi altısına kadar yatar dediler ama tak, tam da emin değilim. Yatarsa zaten videomda paylaşacağım. O parayla da ne yapmamı önerirsiniz? Yani iki yüz lira gibi bir para. Ne yapalım bu parayla? Ee, yorumlara yazarsanız sevinirim. Peki, hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Kanalda kalın, bir yere gitmeyin. Abone olun lütfen. Hoşça kalın. Bye bye.